Bir teknoloji düşünmenizi istiyorum. Dünya üzerinde oluşan her doğal felakette akıllara gelen ve uzunca bir süre dillerden düşmeyen, söylenenlere göre depremler oluşturan, iklimlerle oynayan ve hatta insanların psikolojisini bozup toplumsal karışıklıklara ve savaşlara sebebiyet veren, kimileri onu kıyamet silahı olarak adlandırsa da bir araştırma tesisinden bahsediyoruz. Evet, video başlığından da anlaşıldığı üzere bugünkü konumuz Haarp teknolojisi olacak. Nedir bu Haarp teknolojisi? Fikir babası kimdir? Amacı nedir? Sistem nasıl çalışır? Bu ve bunun gibi birçok sorunun cevabını da bu videoda topladık. Kendi yorumlarımızı da dahil ettik. Sizlerin de bu konuyla ilgili fikirlerini, yorumlarını ve hatta sorularını bekliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek yapmış olduğumuz yeni içerikleri takip edebilir ve bizlere destek olabilirsiniz. Konumuza dönecek olursak, söylenen her şey gerçek olabilir mi? İnsanoğlu gerçekten de tüm bu doğa ve kitlesel olayları kontrol edebilir mi? Bunun cevabını verebilecek kişiler tabii ki de bilim insanları. O yüzden işin detayına inmemiz, yapılan araştırmalara göz gezdirmemiz, yorumları incelememiz gerekiyor. Gelin önce tesisi tanıyalım. Tesisin inşasına 1993 yılında Amerika'nın Alaska eyaletinde Gakona'da başlanmıştır. Maliyeti 250 milyon dolar olarak açıklanmıştır. Başta ABD Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri olmak üzere Defansif Araştırma Projeleri Ajansı ve Alaska Fairbanks Üniversitesi'nin destekleriyle kurulmuştur. Tabii ki de Pentagon'un bitmeyen destekleriyle. 2015 yılında ise tesis askeri çalışmalarını sonlandırıp tüm ekipmanlarıyla birlikte Fairbanks Üniversitesi'ne devredilmiştir. Sivil olarak bilim insanlarının çeşitli çalışmalarına ev sahipliği yapmaktadır. Tesis 135 bin metrekare alanı kaplamaktadır. Uzaktan baktığınızda anten tarlası görünümünde olan bu tesiste boyları 22 metreyi bulan 180 adet anten bulunmaktadır. Bu antenler iyosferik araştırma aletini oluşturmaktadır. Bununla beraber tesiste VHF, UHF radarları, akı köprülü manyetometre, iyosferik ses aletleri ve endüksiyon manyetometresi bulunmaktadır. Bu teknolojinin fikir babası olarak Nikola Tesla ile Bernard Eisland görülmektedir. Tesis yaklaşık 3.6 megawattlık güç üretmektedir. Tesisle ilgili aklıma gelen bilgiler bu şekilde. Şimdi biraz daha detaylara girmek istiyorum. Literatürde HAARP, yüksek frekanslı etkin kutup ışıkları araştırma programı olarak geçmektedir. Tesiste yapılmakta olan şey, atmosferimizin iyonosfer olarak adlandırdığımız 70 ila 500 kilometre mesafesindeki kısmına elektromanyetik dalgalar göndererek oradaki serbest halde bulunan iyonlar ve elektronların davranışlarını incelemektir.
İyonosfer elektromanyetik dalgaları yansıtacak miktarda iyonların ve serbest elektronların bulunduğu katmandır. Bizi uzaydan gelen radyasyon ve zararlı güneş ışınlarından koruyan katman da bu katmandır. Projede hedeflenen şey ise yapılan deneylerden alınan raporlar ve gözlemlerin sonucunda başta uzay ve askeri teknolojiler olmak üzere radar ve haberleşme sistemlerinde gelişim sağlamaktır. Bu sistem dünyada ilk ve tek değildir. Rusya'da, Norveç'te, Porto Rico'da ve başka ülkelerde aktif veya aktif olmayan birbirine benzer birçok tesis bulunmaktadır. Proje ile ilgili yapılan çalışmalar bilinenlerin aksine kamuya açık ve bilim dünyasının önde gelen dergilerinde makaleler ve raporlar olarak belirli periyotlarda yayınlanmaktadır. Gelelim proje ile ilgili bazı komplo teorilerine. HAARP silahı iklimleri kontrol edebiliyor diyorlar genellikle. Açık konuşmak gerekirse bu mümkün gözükmüyor. Nedeni ise yapılan deneylerde cihazdan çıkan elektromanyetik dalga frekansları iklimlerin oluşumunda etkili olan troposfer ve stratosfer katmanlarında önemsiz denilecek derecede bir emilime sahip olduğu için herhangi bir etkisi gözlemlenmemiştir. İyosferik ısınma gibi bir olay da mümkün değildir. Güneşten gelen enerjinin yanında deney esnasında oluşabilecek ısınma çok küçük oranda kalacağı için herhangi bir etkisi görülmemiştir. Deneylerin insan sağlığına olan etkisi konusunda yapılan açıklama şu şekildedir. Bölge üzerinde ya da dışındaki her yerde elektromanyetik radyasyon mevcut güvenlik standartlarıyla tamamen uyumludur. Birçok kent ve yerleşim yerine göre salınım az miktarda olup hassas ölçüm cihazlarıyla tespit edebilmek mümkündür şeklindedir. HAARP'ın deprem oluşturabileceğini savunan kişilere ise söylemek istediğim şey, Celal Şengör hocamızın da deyimiyle deli saçması şeyler bunlar. Depremin oluşabilmesi için yeryüzünün kilometrelerce altında onlarca hidrojen bombasının gücüne eşit bir kuvvet olması gerekir. Birçok bilim insanı yaptığı hesaplamalarda böyle bir şeyin mantık dışı olduğunu söylemektedir. Stanford Üniversitesi ve Koç Üniversitesi Jeofizik Profesörü Ümran Savaş bu konuyla ilgili şunları söylemektedir. HAARP ile ilgili komplo teorileri tamamen cehaletten kaynaklanmaktadır. HAARP'ı kullanarak dünya atmosferik sistemlerini etkileyebilecek hiçbir şey yapamayız. HAARP'ın saçtığı enerji, örneğin yıldırım düşmesinde meydana gelen enerjiye göre çok düşük miktardadır. Ayrıca yıldırımlar her saniyede 50 ila 100 adet meydana gelmektedir. O yüzden yeryüzüne etki edebilecek bir kuvvete sahip değildir şeklinde görüşlerini sunmaktadır. Evet, yapmış olduğumuz açıklamalar ve gözlemler sonucunda bazı çıkarımlarımız oldu. İzninizle düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkanıza yaslanın ve algılarınızı açın.
Dünyanıza objektif bir pencere açmanızı istiyorum. Bir dönüp bakın etrafımıza, neler yapıyoruz? İnsanlar bu yüzyılımızda çok farklı şeylerin peşinde. Kimi uzay madenciliği, kimi füzyon teknolojisi, kimi yeni yaşam alanlarının peşinde. Kimi ise kuantum fiziğiyle kafayı bozdu. Peki ya biz? Biz ne yapıyoruz? Yakın zamanda bir afet geçti başımızdan. Herkes her zaman olduğu gibi bu depremin, yıkılan binaların ve yitirilen canların sorumlusunu başta harp teknolojisiyle başlayan ve belli ideolojilerle biten cümlelerle eleştirdi, tartıştı, herkes herkesi bir tarafa koydu. Ancak hiçbirimiz hiçbir zaman eleştiriye kendimizden başlamadık. Toplum olarak kendimizle alakalı çözmemiz gereken o kadar çok şey var ki. Örneğin deprem oldu, kiraları arttırdık. Toplanılan yardımları sattık veya mağazaları, enkazları yağmaladık. Zaman zaman da yardım tırlarının önünü kesip soyduk. Biz olan her şeyi yine halının altına süpürdük. Standartlar var dünyamızda, bazı normlar var. Yaptığınızda, uyguladığınızda sonucu her seferinde aynı olan. Biz aslında toplum olarak o standartları kaçırıyoruz. Her yerde bu böyle. Başkalarını eleştirdiğimiz kadar kendimizi eleştirsek, başkalarının değişmesini beklediğimiz kadar kendimizi o standartlar içerisinde tutabilsek, tüm dünya değişecek aslında. İşte o zaman bakarsınız, harp silah olmaktan vazgeçer belki. Çünkü arkadaşlar, herkes üstüne düşeni yaparsa iyi niyetle, kimsenin silah olmasına gerek kalmaz. Videomuzu izlediğiniz için minnettarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.